Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle içerik olarak ne çekeceğim? Brawl Stars'taki en iyi ender savaşçı. Hangi ender savaşçı? En iyi ender savaşçılar. Evet arkadaşlar, şimdi benim düşüncem oyundaki en iyi ender savaşçı El Primo değil. Ender ama bence Rosa en iyi enderlerden. En iyisi.
Evet arkadaşlar, şimdi maçımız başladı. Şimdi kutuları alalım. Kutulardaki alalım ve güçlenelim azıcık. Ya benim düşüncem en iyi ender savaşçı Rosa. Ya arkadaşlar cidden yakından efsane bir hasarı var. Nita bize geliyor mesela. Gelse biz onu alırız. İzle burayı Nita. Bakın arkadaşlar. Evet aldık. Canım azıcık gitse ona da dalarım. Evet arkadaşlar ultim bastım. Hayır, onun ultisi çok berbat. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Rosa ciddi anlamda çok güçlü bir karakter. Evet şimdi kutuları aldık. Bu kutuyu da alalım. Hayır alamadık. Ohoho, büyük fight var. Shelly kardeş. Gel. Gel. Neyi bekliyorsun? Dönsek ne olur? Sanki 1v1 hesaplaşma kaldık. Bakın arkadaşlar taktik bu. Hayır hayır hayır. Hayır. Evet arkadaşlar birinciyiz. Rosa ilk maç ilk win. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan başladık. Ve bu iki tane kutuyu alalım. Aa Spike. Arkadaşlar bakın Spike bile işlemiyor yani. Bu Rosa. Mükemmel ötesi bir karakter. Şimdi Bibi yakından iyi vuruyor da. Hasarı iyi. Darryl yakından çok iyi parçalar. Ultimizi açtık arkadaşlar. Ve Darryl'i korkuttuk ve kaçtı. Gel buraya. Evet onu da aldık. 7 yüklü. Evet arkadaşlar şimdi maçımıza devam ediyoruz. Şimdi Rosa 8 yük. Şunun can yenilemesini hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Ve biz 11 yükle hesaplaşma kaldık. Çok iyi bence. Nerede arkadaşımız? Arkadaşlar internetimde sıkıntı var. Gördük seni. Kardeşim pusarak buralara kadar yaşadın mı sen ya? Evet arkadaşlar izleyin burayı. Öldün. Tek vuruş arkadaşlar bu kadar basit.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz ve soygunda da birinci olduk. Mükemmel bir karakter Rosa ya. Arkadaşlar kaç kupa olduk? 3200 kupa olduk. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.